Psikiyatristimin verdiği ilaçları kullanmalı mıyım? Çoğu hasta psikiyatristin kendisine ilaç vermesinden çok korkar veya psikiyatriste gitmeyi kendisine bir hakaret olarak algılar, korku, dehşet verici bir durum olarak algılar. Bunu yapmanın kendisini deli olarak ifade edeceğini düşünür ve psikiyatriste gitmeyi reddeder, hastalığıyla yaşamaya devam eder. Maalesef bu hastalığı tedavi etmediğinde ise siz de takdir edersiniz ki bir yerde, bir bütünde, bir mekanizmada bir parça bozulmuşsa veya aksayan bir taraf varsa, eğer tamir edilmemişse, tedavi edilmemişse başka parçaları, başka mekanizmaları da bozmaya meyilli olur. Başka hastalıkların dolayısıyla çıkmasına neden olabiliyor. Yani sosyal fobiniz varsa ve siz bunun için destek almadıysanız bunun bir sonraki aşaması depresyon olabilir. Anksiyeteniz varsa, tedavi almadıysanız bunun bir sonraki aşaması depresyon olabilir. E, depresyonun yanında bedensel hastalıkların e, maalesef tetikleyicisi olabilir. Ülser olabilirsiniz. Bu strese maruz kalarak sürekli bir stres haliyle yaşamak sizi e, farklı bir sürü hastalığa sürükleyecektir. Öyle değil mi? Dolayısıyla ilaçlardan korkmak yerine ilaçların sizi e, deli yapacağına veya ilaçlara bağımlı olacağınızı düşünmek yerine bunları güzelce bir araştırmak, bilgi almak. Eğer korkuyorsanız psikiyatristine, psikiyatristinize gidip sormak, bu tepkilerinizi, bu korkularınızı ona anlatmak. Eğer onu anlatamıyorsanız bir psikoloğa ulaşmak, psikologdan bilgi almak size fayda sağlayabilir. Ama size zarar getirecek olan nedir? Çevrenizden duyduğunuz, şu falanca almış, bunun için kullanmış, sonrasında ona bağımlı olmuş. Falanca kullanmış, sersem gibi gel ortalıkta dolaşıyormuş. Falanca kullanmış, bir sürü kilo almış, artık onu bırakamıyormuş. Şimdi bu şekildeki bilgilerle hemen geri çekilmek yerine bence temiz, düzgün bir şekilde araştırma yapıp bir uzmanına, bunu bilenine bir danışıp öyle ilacı alıp almamaya karar vermek en temiz yoldur. Çünkü Düzgün gitmeyen, tedavi edilmeyen, tamir edilmeyen bir parçayı maalesef e, bütünü de bozacak bir sorun haline getirirsiniz. Başka sorunlar size yaratır. Başka sorunlar yaratmak istemiyorsanız bunu çözün. Psikiyatristinizin söylediği gibi kullandığınız sürece bu arada hiçbir zarar görmezsiniz. Eğer psikiyatristiniz size mesela ilk başta, ilk hafta yarım yarım kullanacaksın, sonrasında tam tam kullanacaksınız, günde işte e, sabah bir, akşam bir kullanacaksın demişse bu şekilde kullanmak size fayda sağlar. Ama size yarım yarım kullan dediği halde tam kullandıysanız, kullanırsanız, e, günde bir defa kullanacağınıza iki defa, üç defa kullanırsanız, her başınız sıkıştığında, her korktuğunuzda ilaca sığınmaya, ilaca saldırmaya başlarsanız veya kullanıp, kullanıp, kullanıp ve e, sonrasında kendinizce, kafanıza göre bırakırsanız ilacı elbette zarara neden olabilir. Çünkü bu ilaçların e, ve bütün ilaçlarda olduğu gibi doktorun kontrolünde kullanılması ve önerildiği şekliyle kullanılması gerekir. Diğer türlüsü sadece bu ilaçla değil, başka ilaçlarda da size zarar getirir. Peki, sağlıkla kalın.